Bu ülkenin dünyada daha etkin hale gelmesini sağlayacak olan sizlersiniz. O yüzden sizlerin her konuda yetişmiş bireyler olarak milli manevi değerleri üst seviyede, vatanını milletini seviyen gençler olarak bu ülkeye katkınız geleceğimizle ilgili bizim teminatımız. Yine ifade ettiğim gibi bir sanayici olarak ara eleman konusunda da ara elemanın neticesinde de yetişmiş elemanların burada başlangıcının olmuş olması aslında bu ülke için çok önemli bir değer. Bu değeri iyi değerlendirmek lazım, iyi kullanmak lazım.